Olay Konya'nın Merkez Meram ilçesi Alakova Mahallesi on beş bin beş yüz yirmi üçüncü sokak üzerinde bulunan iki katlı bir evde meydana geldi. İddiaya göre yirmi yedi yaşındaki Selahattin Güngör eşiyle kavga etti. Kavgadan haberdar olan kayınpeder Veysel A, damadı Selahattin Güngör'ün bulunduğu eve gelerek kızı ve iki torununu evden uzaklaştırdı. Daha sonra ikili arasında başlayan tartışma kavgaya dönüştü. Veysel A yanında bulunan sopayla damadını darp ettikten sonra yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. Olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinde Selahattin Güngör'ün hayatını kaybettiği belirlendi. Cinayet zanlısı Veysel A ise polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Polis ekiplerinin olay yerindeki incelemesinin ardından Selahattin Güngör'ün cenazesi otopsi yapılmak üzere Konya Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Zanlı Veysel A'nın emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi.